Gigi, and Gigi, I no, E,
Herkese merhaba. Şimdi Çınar Ege ile Çınar Ege'nin kitaplarına bakıyoruz.
anne no, anne no, E, E,
Evet Çınar, bana oradan neyi göstereceksin?
no, E, E, U, E, E, E,
Evet, ü, horoz. Peki Çınar, ben sana sorayım. Eşek nerede? Eşek nerede Çınar Ege?
no, bu,
Eşek, eşek.
anne,
A, I, A, I.
anne, anne, bu,
Evet, at. Bu at. Bu eşek. İnek nerede Çınar Ege?
anne, bibi,
Evet, annesi ve bebeği.
e, e, baba, anne, baba,
Çınar, peki inek nerede? Baba yok. İnek nerede?
ne baba o,
Evet, inek de o. Çınar, kuzu nerede kuzu? Koyun.
anne, bu, anne, bu, anne, me, ne gitti,
Me. Me. Nerede? Nerede anneciğim? Var annem orada, iyi bak.
anne, anne, bibi,
Evet, anne ve bebesi. Başka ne var?
anne, bibi, anne, bibi, no, e, e, ma, b, e, e, bu,
Ü, ürü, evet.
anne,
Açalım, diğer sayfamıza bakalım.
ah, ah, bu,
Ne var orada? Neymiş annem o?
anne, anne, ba,
Civciv. Aa, burada çok güzel hayvanlarımız var. Çınar Ege.
anne, mama, ma,
Evet, mama almış abla, değil mi?
no, mama,
Çınar Ege, kurbağa nerede kurbağa? Zıp zıp zıplayan kurbağamız. Bakın Çınar Ege kurbağa oldu. Şimdi buraya gel Çınar Ege. Sen kendin burada kurbağayı bul bakalım. Burada bir yerde kurbağa var.
hmm, bu,
Nerede? Hadi. Evet, buldu Çınar Ege. Şimdi size gösteriyor nasıl kurbağanın yürüdüğünü. Çınar Ege, horoz nerede?
bu, e,
Oo evet, Çınar buldu horozu.
anne, baba,
Arı vız vız vız.
anne, iya, iya, anne, anne, no,
Eş, evet, A I A I.
ma, anne, no, ma,
Kuş, kuş değil mi annem? Evet, kuşlar böyle yapar. Doğru dedin.
anne, bang, bang, no, e, e,
Kaz değil mi? Evet, o da ürüyor, horoz yani. At, at nerede Çınar?
anne, no, e, e,
At. Evet, bu tavuk, bu horoz. Tamam mı Çınar?
huh? Oh, ma, ma,
Oo, ne oldu öyle? Tamam, orası bozuldu galiba. Düzeltiriz sonra. Gel sen Çınar Ege. Sen bize buradan ineği gösterebilir misin?
mm,
Nerede inek var?
mommy,
Evet, Çınar M'yi buldu.
baby, baby, baby,
Aferin sana Çınar Ege.
anne, anne, no, go, go, ma, bu, go,
Buraya geçelim mi? Bakayım. Ha, karga varmış korkuluğun üstünde. Çınar Ege ona gösteriyor.
anne, no, me, anne,
Evet, orada da bir M var.
no, e, a, ma,
Evet, eşek. A, I, A, I.
a,
Ev nerede Çınar Ege, ev?
bu, bu, no, bu,
Ev, ev nerede? Evet.
Bu tavukların evi.
E E E E.
Hı hı.
No, anne beni, anne beni.
Evet, üle. Evet, onların evi. Aa, civcivler yumurtadan çıkmış hepsi.
Anne no, ba. Hmm?
Evet, çok tatlılar. Aa, burada sebzelerimiz var Çınar Ege, bakalım mı?
Anne no.
Neye bakacaksın?
E E. Bu E E. Anne E E ba.
Evet, domatesler nerede Çınar, domatesler?
No, no, anne E E ba.
Evet anne, domatesler nerede, mamalar?
No, no, anne E E ba.
Evet, bunlar.
E, anne, anne ba.
Bildin. Havuç nerede, havuç? Havuç nerede?
N, bu.
Havuç, havuç. Aferin sana. Bildin Çınar Ege.
Anne ba.
Aa, ağacımızda elmalarımız var. Kaç tane elmamız var acaba Çınar Ege?
No, bu ba.
Evet. Bunları ben sana öğreteyim. Bu pırasa, bu kereviz, bu havuç. Bunlar biraz zor, sen bilme.
Anne bu.
Traktör nerede peki Çınar Ege, traktör?
Bu.
Aferin sana.
Anne no ba. No yo ba.
Evet.
Ne bi.
Aa, en güzel sayfaya geldik. Burada çok güzel hayvanlarımız var.
<laughs> Anne bu.
Çınar Ege. Kurbağa.
Anne kaka.
<laughs> Karga, evet. Karga da böyle yapıyor. Peki inek ne yapıyor Çınar?
Bu. Vi vi.
<laughs> Aferin. Hepsini biliyorsun Çınar Ege.
Anne no.
Başka ne kaldı?
No.
Tavşan. Tavşan da böyle zıplıyormuş. <laughs> Tamam, gel bakalım. Aa, aa, biz bunları yapıştırmamışız.
Mm.
Arkadaşlar bunlar yapıştırmalı. Biraz sonra biz Çınar'la bunları yapıştırırız.
Anne.
Efendim. Bunları yapıştırırız. Birazdan çıkarırız. Peki deneyelim, bir tane çıkaralım.
Anne. Mi mi.
Evet.
Anne. Gece. Mi ba.
Tamam, yapacağız şimdi.
Anne no.
Hangisini çıkaralım?
Mi. No. I i mi.
Mü'yü mü çıkaralım?
Eh?
Tamam, şöyle yapalım. Nereye yapıştıralım bu mü'yü?
No. Miki.
Bakalım. Nerededir acaba Çınar Ege? Mü nerededir? Çınar'ın babası balon attı bize.
Hı?
Evet. Aa, aa, bulduk galiba. Bulduk galiba. Şurada bize bakıyor olabilir mi Çınar Ege?
Hı?
Buldun mu? Sen de gördün mü benim gördüğümü? Evet. Dur, ben sana yardımcı olayım. Ben şöyle yapıştırayım. Sen üzerine yapıştırmak için bastırırsın, olur mu?
Hı?
Hadi sen yapıştır. Ha, evet, yaptık. Bir tanesini yaptık. Diğerlerini de bulalım mı? Arkadaşlar bakın bu yapıştırmalı kitap. Buradan buluyoruz, yapıştırıyoruz.
I know. E E.
Evet.
I know. E E. Ah! Anne.
Ne olmuş?
Mima.
Bakalım.
Anne.
Tamam, çıkarıyoruz. O mühit. Aa, hadi gel. Horozu bulalım. Olur mu? Bunu bulalım neredeymiş.
Diki.
Şimdi bunu bulacağız. Çınar Ege sayfaları aç bakalım. Bul bakalım nerede? Hadi çabuk bul. Çınar Ege nerede? Burada mı?
No.
Burada yok. Aa, buldum galiba, değilmiş.
Kiki.
Orada farklı bakıyor. Burada yan bakıyor. Değil o. O değil anneciğim.
Anne no.
Başka bir yerde vardır o.
Anne bu.
Bakayım ama bunun burnu bu tarafta. O da değil. O... Aa, bu olabilir mi Çınar Ege?
Mm.
Yapıştır. Dur anneciğim, tam şuraya doğru yapıştır güzelce. Evet. Tamam, oldu sayılır.
Mm.
Evet, Çınar Ege bunu da yapıştırdı. Şimdi buradan başka bir tane bulalım. Çınar Ege, şimdi ne yapalım? Kuzuyu yapalım mı?
Mm.
Evet, sırada kuzu var.
Anne no. Me me.
Tamam annem, müyü de yaparız.
Anne no no. Mommy.
Müyü mü yapalım?
Hmm?
Tamam.
Anne, anne, kiki, mi, ayı.
Hadi yap bakalım. Ne yapacağım?
Anne no, anne, e, mi, mi.
Hangisini çıkardım ben sana? Elinde mi? Buradaki çıkardım nerede?
No, no, no. Mi, ayı.
Ha, müyü mü çıkaralım?
Mm.
Tamam.
Ah! Annem. Ah!
Hı hı. Ne yapıştıracaksın?
No.
Evet, kopmuş o.
Ah.
Bu nerede acaba? Bul bakalım Çınar Ege. Bulabilecek misin? Aa, bakayım. Nerede acaba? Burada yok. Çevirelim. Çevirelim. Çınar Ege sen onu elinde tut. Hayır hayır, oraya yapıştırma. Orası değil. Çıkar. Ben sana bulacağım neresi olduğunu. Tut sen bunu elinde. Bakalım inek nerede? Ah, burası mı? Bence burası Çınar Ege. Evet Çınar Ege, ben sana yardımcı olayım. Dur bir saniye. Ben sana şöyle şey yapayım anne. Sen bastır. Yapıştır. Güzel oldu mu?
Ay.
Yaptın mı?
E, E, ba.
Tamam, onu da bulalım.
Bebe, bebe gitti.
Evet, eve gitmiş.
E,
Ürü eve gitmiş. Değil mi Çınar Ege?
e, gitti. Aa! Hadi gitti. Baba.
Evet, tamam anneciğim, hadi bakalım. Başka ne çıkaralım? Yapıştıralım.
No, no, bebe. Aya.
Evet, burada Pepe varmış.
Eh? Eh?
Çınar Pepe'yi görmüş. Sevindi. Çınar Ege başka ne yapalım? Uğur böceği mi yapalım?
Bebe. Eh?
Tamam, devam edelim.
No more.
Dur ben sana çıkarayım hemen. Uğur böceğimiz. Evet. Çınar nereye yapıştıracağız onu?
Gigi.
Gel gel, Çınar biliyor galiba. Uğur böceği neredeymiş? Bakalım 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 bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Aa, burada hiç ben göremedim Çınar Ege Uğur böceğini. Diğer sayfalarda mı acaba? Bakalım bakalım bakalım. Belki bu taraftadır. Belki de bu taraftadır. Burada yok. Burada da yok. Burada da yok. Aa, kitabımız bitti ama Uğur böceğini bulamadık. Çok küçük olduğu için mi göremiyoruz acaba Çınar Ege?
Hmm.
Sen görüyor musun?
Gitti.
Nasıl gitti? Sen göremiyor musun?
Hmm. Gitti.
İyice bir bakalım nerede sence?
Hmm. Gitti.
Ama burada bir yerde olması lazım.
Eh. Ah. No. No. Eh. Ma.
Evet.
No. No.
Hav hav kedi.
No. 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 Ma.
Evet anneciğim. Geçelim geçelim geçelim. Nerede bu? Aa, Uğur böceğini gördüm galiba.
<laughs>
Buradaymış. Şimdi Çınar Ege yapıştıracak.
Oh.
Of, ters oldu. Ben Çınar Ege'ye yardım edeyim. Çınar Ege yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır. Yuppi.
Yeah.
Bitirdin. Şimdi herkese bay bay yapar mısın?
Bye bye.